Sevgili gençler merhaba. Çokgenler 4. video ile karşınızdayım. Aşağıda ABCDE düzgün beşgeni verilmiştir. Bu verilenlerde AC ile CF'nin toplamı 12 birim olduğuna göre EF uzunluğu nedir? Sevgili gençler, düzgün beşgende bütün köşegen uzunlukları birbirine eşittir. O halde biz burada E'den C'yi birleştirirsem bu toplamı bulacağım, dikkat edelim. AC uzunluğuna A ve B diyelim şuraya, daha rahat görün isterseniz. Şuraya A, o zaman burası B olmuş oldu. Toplamı 12 birimmiş. Buna göre EF uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi köşegen olduğuna göre EC burası 36, 36, 36. Yani şu açı kaç derece yaptı? 60 derece. Burası ne kadar yaptı? 30 derece. 90'ın karşısındaki uzunluğun yarısı 30'un karşısını verecek. Mesela ben buraya 2x dersem o zaman burası x olacak. O halde 3x'in toplamı 12 ise x'in değeri buradan 4'tür. Bizden EF uzunluğu, yani şu üçgende dikkat edelim. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısında 4 kök 3 birim olacaktır. Düzgün beşgende verilenlere göre AD uzunluğu nedir diye sormuş. Sevgili arkadaşlar, dış açımız kaç derece düzgün beşgende? 72 derece. Burası kaç derece yapar o zaman? 90. Düzgün beşgende, daha doğrusu kenar sayısı tek olan düzgün çokgenlerde, yani düzgün üçgen, düzgün beşgen, düzgün yedigen, düzgün dokuzgen gibi düzgün çokgenlerde köşeden karşı kenar çizilen dikme açıortay, kenarortay ve simetri ekseni olarak adlandıracağız. O halde burası ne olacak sevgili arkadaşlar? 54 54 olacaktır. Burada şu renk değiştirsin bir saniye. E'den B'yi birleştirecek olursam burası 36 derece olacaktır. Geriye ne kaldı? 18. Bakın burası ikizkenar üçgen oldu. Yani BF 8 ise o zaman bizim köşegen uzunluğumuz da 8'miş. Bizden AD uzunluğunu soruyor. Şurayı soruyor. Burada köşegen olduğuna göre demek ki o uzunluk da 8 birim olacaktır. Sevgili arkadaşlar, düzgün beşgende şu bilgiye dikkat edelim. Eğer düzgün beşgenin bir kenarını uzatırsanız, yani yıldızı yaptığınızda bu pembeyi attığınız zaman üzerine şu noktaya gelecektir. Ve burası bir eşkenar dörtgendir. Nasıldır? 36, 36 yazarsam şuraya. Burada 36, buralar 72, 72. Yani şu doğrumuz bizim simetri eksenimiz olacaktır. 72, 72, 36. Yani bu nokta katladığınız zaman buraya gelecek demektir. Düzgün beşgende verilenlere göre öncüllerinin hangilerinin doğru olduğunu soruyor bize. D'den çizilen dikme varsa demek ki burası açıortay olacaktır. Başka ne demiş? Ha, şu uzunluk şuna eşittir demiş. O halde bunu da eşittir. Buna da eşittir. Burada iç açıortay teoremini uygulayacağım. Şu üçgende dikkat edelim.
Bir birime 1M varsa 2 birime 2M vardır. Yani şu uzunluğun tamamı 2M'dir. Demek ki benim 2M dediğim uzunluk N artı P'dir. Yani birinci öncül doğruymuş. Şuradan renk alalım. İkincisinde şuna bir paralel çizelim. Şuradan bir paralel çizersem sevgili gençler, o halde bu çizdiğim paralel orta taban oldu. Ve 1'e 1 varsa o halde bu parça bu parçaya eşit olacaktır. Bunun tamamı 2M olduğuna göre bu parça M'dir, bu parça M'dir. Dikkat edecek olursanız, şuradan renk şey alalım. Evet. Burada M olan uzunluk burası. N'den o zaman büyük oldu. N'miz burasıydı. Demek ki M N'den büyük olacak. Bu da doğru öncülümüzden. Diğerine baktığımız zaman buranın tamamı P idi. M olan yer daha küçük. Demek ki P de kimden büyük olacak? M'den büyük olacak. Bu da doğru. Seçenek E seçeneğidir. Aşağıda A, B, C, D, E düzgün beşgeni verilmiştir. Verilenlere göre EC uzunluğunun X ve Y türünden değeri nedir diye soruyor. Sevgili gençler, burada altın oranı kullanarak çözümü yapacağım. Bunun bir kenara 2 birim alırsam köşegen uzunluğu kök 5 artı 1 birimdir. Buralar ikizkenar ve burası eşkenar dörtgendir. Şöyle yapalım. Ve bu uzunluklar da birbirine eşittir. Bura 2 birimse tamamı kök 5 artı 1 olduğu için burası kök 5 eksi 1. Yine aynı şekilde burası kök 5 eksi 1. Biraz küçük olacak orası. X olan yer DFC imiş. O halde x eşittir kök 5 eksi 1 artı kök 5 eksi 1 artı 2'den x değeri buradan 2 kök 5 olur. BFC'nin çevresi ise y'ymiş. O halde y 2 artı 2 artı kök 5 eksi 1'den y eşittir 3 artı kök 5 olur. Peki burada seçeneğe göre baktığımız zaman toplasam 3'e bölsem olacak. EC uzunluğu bizim kök 5 artı 1'di. Dikkat edelim buraya. O halde x ile y'yi toplarsam 3 artı 3 kök 5 3'e bölersem x artı y bölü 3 eşittir kök 5 artı 1'i bulmuş oluruz. Aşağıda düzgün beşgen verilmiştir. Buna göre AD uzunluğu yani köşegenin bir tanesi nedir diye sormuş. Sevgili arkadaşlar, burada dikkat edelim. Bu uzunluk buna eşit. Bu açılar buna eşitse yani şu E, P, EF uzunluğu da FC uzunluğuna eşittir.
Yani bu bir aslında ne olmuş oldu? Deltoid olmuş oldu. Peki iç açımız 108 derece olduğuna göre buraya ne kalacak? 81 derece. Buna 81 derece kalacaktır. Buradan şu EC uzunluğunu çizecek olursam burası 108 dereceydi. Geriye burada 36, 36 kalacak. Peki şu açı kaç derece yaptı? 45. Bu açı da 45. O halde bura ne oldu? 90 derece oldu. 45'in karşısı 6 ise 90'ın karşısında 6 kök 2 vardır. O halde AD uzunluğu da 6 kök 2 olur. Düzgün beşgende verilenlere göre AKC açısı, yani şuradaki açıyı istiyor. Sevgili gençler, C noktasından, köşesinden karşı kenar çizilen kenarortay hem açıortay hem de dik idi. O halde burası 54, 54 diyeceğim ama önce şunu söylememiz lazım. Şimdi şu A, A olursa burası 2A'ymış. O halde burada 2A'dır, burada 2A'dır. Yani 90'ın karşısında 2A varsa 30'un karşısında A vardır. Buradan çözüm daha kısa olur. Dolayısıyla A'nın, yani istenilen açımız 150 derece buluruz. Düzgün beşgende AC EF'ye eşitmiş. O halde biz E'den C'ye köşegen çizecek olursak bu köşegenler eşit olduğu için dolayısıyla EF uzunluğu da eşit olmuş oldu. İkizkenarın taban açısının biri 80 ise diğeri de 80'dir. 160'tan buraya 20 derece kalacaktır. Bizden DEF açısını, yani şuradaki açıyı istiyor. Hatırlarsanız köşegen ile kenar arasındaki açı 36 derece olduğuna göre burada istenilen açımız 16 derece bulunur. Düzgün beşgende verilenlere göre LC uzunluğu ne kadardır diye sormuş. Soruyu çözdürecek olan yer burası. EK uzunluğuna 3 birim dersem KL uzunluğuna 2 birim diyeceğim. Ve D'den çizilen H noktasında dik olduğuna göre burası kenarortay, aynı zamanda açıortaydır. Burada o halde bir iç açıortay teoremi vardır. 3'ün 3 katı 9'dur. O halde 2'nin 3 katı 6 birimdir. Bir kenarı 9 olduğuna göre buraya da 3 birim kalacaktır. Yani istenilen cevap 3'tür. Düzgün beşgende verilenlere göre EC uzunluğunun AF uzunluğuna eşit oranı nedir diye sormuş. Arkadaşlar bu uzunluklar birbirine eşit olduğunu söylemiştim daha önce. Şurada eşkenar dörtgen vardı. Demek ki bunların oranları birbirine.